Merhaba sevgili dörtler. My Friends ünite dokuz konusuyla ilgili sizler için bir tekrar testi hazırladım. Umarım faydalı olur arkadaşlar. Hemen başlayalım. Öncelikle sayfa yüz yirmi ikideki kitabınızın sayfa yüz yirmi ikideki arkadaşlar, e, kelimeleri bir hatırlamanızı istiyorum. Hair color saç rengi, blonde sarışın, black siyah, brown ya kahverengi, fair kumral demektir arkadaşlar. Eye color göz rengi, blue mavi, brown kahve, green de yeşil demekti. Hairstyle saç stili, wavy dalgalı, straight düz, curly kıvırcık demektir. Body build yani vücut yapısına baktığımız zaman da tall uzun, short kısa, fat şişman, slim zayıf, thin ince, zayıf ince demektir thin. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde şunu da hatırlamanızı istiyorum. Sayfa yüz yirmi dörtteki kelimeler. Mustache, mustache bıyık, beard, beard sakal. Bakın çilleri görüyorsunuz nokta nokta. Freckles, freckles çiller. Hair saç diyorduk çocuklar. Bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum sizlere. E, have got ve has got'ın ne olduğunu hatırlayalım. Have got sahip olmak demekti. Has got da sahip olmak demekti arkadaşlar. Demek ki have got ve has got sahip olmak demektir. Sahiplik bildirir. Have got I, U, V, D olduğu zaman öznemiz have got ya da have kullanıyoruz sadece. Ya have got ya da sadece have kullanabiliriz arkadaşlar. He, she, it olduğu zaman öznemiz ise has got ya da has kullanıyoruz sadece. Sahiplik anlamına geliyor. Yani I, U, V, D olduğu zaman have got ya da have, he, she, it olduğu zaman has got ya da has kullanırız. Öznemize dikkat ediyoruz arkadaşlar. beşinci sınıfta bu önemli bir ayrıntıdır çocuklar. Geniş zaman kuralına göre he, she, it olduğu zaman öznemiz have'in S takısı almış hali yani has'i kullanıyoruz. Demek ki has nasıl oluşuyor? Have'e S takısı geldiği zaman has olur çocuklar. Bu da bir başlangıç olsun.
Aynı zamanda kişilik özelliklerimizi hatırlayalım. Polite, kibar, kind, kibar, funny, komik, eğlenceli olabilir. Energetic, enerjik, rude, kaba, e, cheerful da neşeli demektir arkadaşlar. Şimdi teste başlamadan önce sizin için örnek çizimler hazırladım. Bunlara bakalım arkadaşlar. Pardon. Evet. Gördüğünüz gibi sarı saçlı bir arkadaşım var. Kahverengi gözleri var. Ne diyeceğiz? She has got. Çocuklar birlikte yazalım. She, o kız olduğu için she ile başlıyorum. Sahip olmak demek has got demektir. Ya da has kullanırdım sadece, has de yazabilirdim çocuklar. She has got sarışı, sarı saç, sarı saç ne demek? Blonde, blonde hair diyorum. Yani onun sarı saçları var. Aynı zamanda kahverengi gözlere sahip. She has got, she has got brown eyes. Brown eyes diyorum çocuklar. Onun kahverengi gözleri var. Onun sarı saçları var dedim. Aynı şekilde buraya bakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, onun mavi gözleri ve kahverengi saçları var. O zaman ne diyeceğim? Kız olduğu için she has got ya da sadece she has de diyebilirdim. She has got brown hair. Yani onun kahverengi saçları var. She has got blue eyes. Pardon arkadaşlar, blue eyes dedik. Evet. Şu şekilde yazdım okuyamayanlar için. She has got blue eyes. Mavi gözleri var dedim arkadaşlar. Ya da sadece has de diyebilirdim. Gördüğünüz gibi çok kolay arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu kumral saç olarak yaptım ben bunu çocuklar. Hem kahverengi hem sarı tonları var gördüğünüz gibi. Buna kumral saçları var diyeceğiz. Yine kız olduğu için she diyorum. She has got, görüyorsunuz, green eyes, yeşil gözleri var. She has got green eyes, yeşil gözleri var ve kumral saçları var. She has ya da has got da diyebilirdim. Bu sefer özellikle has yazıyorum. E, fair hair. Fair hair diyorum arkadaşlar. Kumral saçları ve yeşil gözleri var dedim.
Aynı şekilde buraya bakalım çocuklar. Gördüğünüz gibi erkek olduğu için he ile başlamam gerekiyor. Onun sarı saçları var. Pardon, onun siyah saçları var. He has got diyorum. Black hair. Onun siyah saçları var. Ve onun siyah gözleri var demek için de he has got ya da has diyebilirim. Black, yine aynı şekilde eyes diyorum arkadaşlar. Siyah gözleri var. Gördüğünüz gibi he, she olduğu için has got kullandım. Sahip olmak demek has ya da has got demektir arkadaşlar. Bu arada şunu da öğrenmenizde fayda var. What does he veya she look like demek dış görünüş sorusudur arkadaşlar. Onun dış görünüşü nasıl? What does he, she look like? Eğer what is he, she like dersem onun karakteri nasıl diye soruyorum. Bakın, is he, she like? Does he, she look like? Birinde dış görünüş, birinde karakter soruyorum arkadaşlar. Bunları önümüzdeki yıl göreceğiniz için şimdiden öğrenmenizde fayda var çocuklar. Evet, o zaman testimize geçiyoruz çocuklar. Birinci testimizde birinci sorumuza bakalım. What does your sister like? What does your sister like? Look like? Senin kız kardeşinin dış görünüşü nasıldır? Hangisi olmalı arkadaşlar? Look like diyor. Yani dış görünüş soruyor arkadaşlar. O zaman she's energetic, enerjik. Dış görünüş değildir. Tall and slim, uzun ve zayıf. Dış görünüş olabilir arkadaşlar. Cheerful, neşeli. Ee, bu karakterdir. Friendly nedir arkadaşlar? Friendly, arkadaş canlısı. O zaman cevabımız beş şıkkı olacaktır. Enerjik, cheerful, neşeli, friendly, arkadaş canlısı. Bunlar karakter sorusudur arkadaşlar. Karakter sorusudur. Oysa bize dış görünüşü soruldu. Look like. O zaman cevabımız she is tall and slim. O uzun ve zayıf demek kalıyor arkadaşlar.
İkinci soruya bakalım. Aşağıda zıt anlamlı sıfatlar verilmiştir. Hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Polite, kibar, rude, kaba diye öğrendik. Friendly, arkadaş canlısı, shy, utangaç, short, kısa, old, yaşlı, slim, zayıf, fat, şişman. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanlışlık nerede yapılmış? Short, old, kısa, yaşlı. Bunun yerine ne olacaktı? Tall olacaktı. Uzun, kısa şeklinde. Polite, kibar dedik. Rude, kaba. Yazalım isterseniz çocuklar. Hem öğrenmiş oluruz. Kibar, kaba. Polite, rude. Friendly, arkadaş canlısı biliyorsunuz. Shy, utangaç arkadaşlar. Utangaç. Short, kısa. Old, yaşlı. Bunu da biliyoruz. Slim, zayıf. Fat, şişman. Evet çocuklar. Üçüncü sorumuza bakalım. Merve is very, ne yazabiliriz buraya ki? She is in the basketball team. Yani o basketbol takımındaysa nasıldır? Tabii ki uzundur, tall'dur. Fat, şişman demiştik. Rude, kaba demiştik arkadaşlar. Funny de komik demiştik. Evet, o basketbol takımındaysa tall'dur burası arkadaşlar. My uncle, benim amcam, uncle amca demekti. Has sahiplik bildiriyor biliyorsunuz. Bunu yerine has got da diyebilirdi çocuklar. Has, neye sahip amcam? Freckles, çilleri var. Ben çil göremiyorum çocuklar yüzünde. Dolayısıyla çil yokmuş demek ki. Freckles çil demekti. Mustache, bıyık demekti. Evet, bıyığı var gördüğünüz gibi. Hemen B şıkkını işaretliyorum. My uncle has a mustache. Amcamın bir bıyığı var. Long legs, uzun bacaklar. Ne alakası var değil mi arkadaşlar? A beard, sakal. Bir sakal. Sakal. Evet. Buna alakasız dedik. Long legs, uzun bacaklar. A beard, sakal dedik. Mustache, bıyık dedik. Cevabımız B şıkkı çocuklar. Freckles da çiller demektir. Ee, he is very rude. O çok kaba. Rude ne demekti arkadaşlar? Kaba demekti. I don't like him. Ben onu sevmiyorum. O zaman burada bir soru sorulmuş. Ne sorulmuş olabilir bakalım. Can he draw pictures? Draw çizmek demekti. O resimler çizebilir mi?
What do you do at night? Gece sen ne yaparsın? Where do you live? Nerede yaşarsın? What is Alan like? Bakın arkadaşlar. What is he, she like demek ne demekti? Karakter sorusudur arkadaşlar. Onun karakteri nasıl demektir? What is Alan like? Ya da what is he like de olabilirdi. Alan yerine he de diyebilirdik çocuklar. O zaman he is very rude. O çok kaba. I don't like him diyoruz. Onu sevmiyorum diyoruz arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. Mustafa does sports. O spor yapar. He is nasıl bir insandır bu spor yaptığına göre? Energetic, enerjik, quiet and shy. Bakın arkadaşlar, cevabımız zaten belli. Enerjik olarak işaretliyoruz. Quiet sessiz demektir. Bakın sessiz demektir quiet. Shy utangaç. Evet, iki tane S olacaktı burada çocuklar. Sessiz derken e, shy utangaç. Brown hair olmaz. Blue eyes olmaz. E, sporla alakalı bir şey. O zaman cevabımız A şıkkı. Energetic diyoruz çocuklar. Burada gördüğünüz gibi tembel bir kardeş var. Ne yapıyor çocuklar? Evini temizlememiş. Her taraf berbat görünüyor, dağınık görünüyor. Ne diyebiliriz? Ferhat doesn't clean his room. Clean temizlemekti. Odasını temizlemez. He is very, ne diyeceğiz çocuklar? Energetic, enerjik olmaz. Lazy. Lazy neydi çocuklar? Lazy tembel demekti. Büyük bir ihtimalle cevabımız B şıkkı olmalı. Friendly, arkadaş canlısı dedik. Famous neydi çocuklar? Ünlü. Gördüğünüz gibi enerjik, lazy, arkadaş canlısı, ünlü, famous. O zaman cevabımız B şıkkı, öyle değil mi arkadaşlar? My little sister, benim küçük kız kardeşim, has. Bakın burada ya has diyoruz ya da has got diyoruz arkadaşlar. She olduğu için kız kardeşim, she olduğu için has kullanılır zaten. Hair, saçtan bahsediyoruz. Getirilemez diyor arkadaşlar boşluğa, aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Fair getirilebilir, kumral demekti. Brown kahverengi demekti arkadaşlar. Dark koyu demekti. Dark. Tall getirilemez, uzun demekti. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı çocuklar.
My best friend is a funny girl. Benim en iyi arkadaşım komik bir kız. Hangisi burada komik? Bakın utangaç diyebiliriz bunun için. Shy diyebiliriz. Bu bakın sinirli, angry diyebiliriz. Sinirli, öfkeli. Bu da e, şaşırmış gibi duruyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Ne demekti şaş şaşırmak? Surprised. Surprised. Ve burada da komik bir karakter görüyoruz. Gülen yüz. O zaman cevabımız C şıkkı olur çocuklar. Burada görüyorsunuz, resme göre cevap vermemiz isteniyor. He is a. Bakın fat diyebiliriz. Rude kaba, friendly arkadaş canlısı, polite kibardı çocuklar. O zaman fat diyoruz gördüğünüz gibi. Şişman bir adam. He has hair. Saçından bahsediyor arkadaşlar. Bakalım saçları nasıl? Bir kere bu saç için ne diyebiliriz? He has curly, kıvırcık, kısa, short, brown hair diyebiliriz bakın arkadaşlar. Ne demiş burada? He has curly hair. Curly ne demekti çocuklar? Kıvırcık demekti. Wavy dalgalı demekti. Straight düz saç. Long uzun arkadaşlar. Demek ki he has curly, short, evet ve brown hair diyebiliriz arkadaşlar. He has e, funny olmaz çocuklar. Komik. Eğer funny kullanacak olsaydık he is funny derdik. Bakın has kullanılmaz. Uzun boylu, e, yakışıklı, zayıf derken am is are kullanırız çocuklar. Mesela she is beautiful. Güzel. Gördüğünüz gibi. E, veya he is tall. Evet, uzun, kısa derken am is are kullanırız. He, she is e, funny. Gördüğünüz gibi bunu da yazalım. She is funny. Evet arkadaşlar, ama bir şeye sahip derken have got ya da has got kullanırız. He has ne diyoruz? Bakın has sahip olmak demek. Bunun için is kullanılırdı. He is funny. Hardworking çalışkan demektir arkadaşlar. Bunun için de is kullanılırdı. Quiet sessiz demekti. Bunun için de is kullanırdık ama Bıyığa sahip derken sahip olmak anlamına gelen he has kullanıyoruz. O zaman he has mustache. Bıyığı var. Yani cevabımız D şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Demek ki what does he she look like dediğimde onun dış görünüşü nasıl sorusunu soruyoruz. Örneğin bu karemizle ilgili she has got green eyes, she has fair hair. Ne dedik arkadaşlar? Kumral saçları var, yeşil gözleri var ve bir tane daha ekleyelim. Örneğin she is tall and slim. Uzun ve ne dedik? Zayıf dedik arkadaşlar. Diğerine bakalım. What is he she like dediğimiz zaman da onun karakteri nasıl diye soruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde cevap verebiliriz. She is energetic, energetic ya da she is old. Yaş, e, par, e, pardon arkadaşlar. She is friendly. She is friendly. She and funny şeklinde ya da he is rude, kaba şeklinde cevaplar veririz arkadaşlar. What is he, she like? Karakter sorusudur. What does he, she look like? Dış görünüş sorusudur arkadaşlar. Bunların farklı şekillerde cevap veriyoruz. Have got, has got sahiplik. She is energetic, she is friendly dediğimiz zaman da, she is kind dediğimiz zaman da o kibardır diyoruz bakın. Burada is kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlamışsınızdır. Şimdilik hoşça kalın. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Güzel yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum çocuklar. See you next time.